UEFA Süper Kupa maçındayız. Avrupa'nın iki büyük takımının mücadelesi bizi bekliyor. Galatasaray, Galatasaray'la karşı karşıya bu büyük maç E A T V'de. Sezon öncesinde dünyanın dört bir yanındaki futbol tutkunlarına büyük bir rekabet sunan UEFA Süper Kupa mücadelesi bizi bekliyor. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli dostum Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak. Tüm stadyum final havasına girmiş durumda ve iki takımın taraftarı da gerçekten çok heyecanlı. Galatasaray, Galatasaray'la karşılaşıyor.
Evet Özkan, UEFA Süper Kupası için heyecan dorukta. Avrupa'nın iki önemli temsilcisi bugün şampiyonluk mücadelesi verecek. Sezona harika bir başlangıç yapma fırsatları var. Bakalım kupaya ulaşan taraf hangisi olacak?
Şimdi Galatasaray'ın ilk on birine bakalım. Kalede Uğurcan Çakır, Leroy Sané ve Barış Alper Yılmaz kanatlarda. Hücumdaysa Victor Osimhen var.
Dankeschön. Jetzt kann es losgehen. Viel Spaß.
İşte Galatasaray'ın ilk on biri. Kalede Uğurcan Çakır, Lucas Torreira ve Mario Lemina orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Victor Osimhen var.
Ve UEFA Süper Kupa finalinde ilk düdük çalıyor. İlkay, Mario Lemina, İlkay, Singo, Abdülkerim Bardakçı, Barış Alper Yılmaz, İsmail Jakobs. Topun kontrolünü sürdüremediler. Sane kanattaki boşluktan bir fırsat yaratabilir. Barış Alper. Kaleci bu topa izin vermiyor.
Galatasaray adeta maça golle başlamak üzereydi ama kaleci gerçekten harika bir kurtarış yaptı.
Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. İlkay Gündoğan en doğru yerde durdu ve topu tuttu. Singo, Leroy Sané, Osimhen, İsmail Jakobs. Tehlike yaratabilecek bir pas. Ceza sahası içinde son derece soğukkanlı. İlkay Gündoğan kanat bölgesinde bir boşluk buldu. Osimhen gelen ortayı bekliyor. İlkay. Galatasaray topu rakibe kaptırdı. İlkay. İsmail Jakobs. Barış Alper Yılmaz. Mario Lemina. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz takımının hücumunu şekillendirecek. Orta için boşa çıkanlar var. Ve bu hücum fırsatını iyi değerlendiremediler.
Pozisyonu iyi okudular ve topu geri kazandılar.
Osimhen. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Şimdi takımını öne geçirebilir. Ve takımını öne geçiren golü attı. Şimdi bu golün haklı sevincini yaşıyorlar.
Evet, gördüğünüz gibi yakın mesafeden net bir vuruşla topu ağlara gönderiyor.
Okan Buruk skorda öne geçmelerinin sevincini yaşıyor. Fakat bir yandan da oyuncularının rehavete kapılmasını istemiyor.
Santral oyun yeniden başlıyor. Galatasaray bir gol farkla yenik durumda. Singo. Singo. Rakip yarı alanda paslarla en doğru opsiyonu arıyorlar. İlkay. Osimhen golü atacak mı? Uğurcan Çakır uzandı ve bu topu çıkarmayı başardı. Ceza sahasına doğru kullandı. Leroy Sané. Ve top rakibin kontrolünden çıkıyor. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Sané topu kaybediyor. Bu yerden pasla topu arkadaşıyla buluşturmak istedi fakat az farkla dışarı gönderdi. Taç atışı kullanılacak. İlkay. Osimhen. Pas odaklı bir oyun anlayışı sergiliyorlar. Galatasaray topu kaptırıyor. Mario Lemina. Davinson Sanchez. İlkay. Etkili bir pas olabilir. Doğru pozisyon alarak pası kesti. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Ve rakip takım tehlikenin büyümesini engelliyor.
Savunmadan önemli bir müdahale geldi.
İsmail Jakobs. Osimhen. Mario Lemina. Barış Alper Yılmaz. Hakemin bu düdüğüyle ilk yarı sona eriyor.
Karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor. Galatasaray rakibinden bir farkla geride. Singo. Leroy Sané. Sané şimdi top kaybı yaptı. Barış Alper Yılmaz. Zamanı oynamayı tercih ederek paslaşıyorlar. Osimhen topla birlikte rakibin savunma bölgesine doğru ilerliyor. Hücum fırsatını değer. Hakem faulü verdi. Tehlikeli bir bölge. Topu baraja gönderiyor. Ve bu hamleyle top kornere çıkıyor. Korneri uzun kullanıyor. Müdahale etti fakat tehlike sürüyor. Müdahaleyi yaptı ve topu kazandı. Leroy Sané. Singo. Sané şimdi kanattaki boşluktan atak yapabilir. Ceza sahasına doğru bir orta. Ve baskıya rağmen topu kalecisine yumuşattı. Singo. Leroy Sané. Bu pasla tehlike yaratabilir. Sabırlı bir biçimde pas yaparak doğru anı bekliyorlar.
Topu iyi çeviriyorlar. Bakalım işe yarayacak mı?
Mario Lemina ve Galatasaray bu pozisyonda avantajı oynuyor. Hücum bölgesinde fırsat yaratabilirse tehlike olabilir. Şimdi rakip savunmaya tehdit oluşturabilir. İyi zamanladı ve müdahaleyi yaptı.
Barış Alper Yılmaz. Leroy Sané. Singo. Leroy Sané. Beraberlik golünü getirecek boşluğu paslarla açmaya çalışıyorlar. Galatasaray'dan top kaybı. Torreira. Leroy Sané. Davinson Sanchez. Torreira. Torreira. Mario Lemina. Rakibin gönderdiği ortayı kesiyor. Osimhen için etkili bir pas olabilir. Galatasaray topu rakibe kaptırdı. Havadan tam istediği gibi gönderdi. Bakalım kontratağı başlatabilecekler mi? Sané gole çok yakın. Ve top ağlara gitti. Galatasaray attı. Fark ikiye çıktı. Büyük bir sevinç yaşıyorlar.
Ve golü yeniden izleyelim. Defans oyuncusunun üzerinden etkili bir top gönderiyor. Devamında topla buluşan oyuncuya savunmadan büyük baskı geliyor. Fakat bu baskıya rağmen iyi bir vuruşla topu ağlara gönderiyor.
Galatasaray. Die Nummer fünfundvierzig, Victor Osimhen.
Barış Alper Yılmaz. İlkay. Torreira. Leroy Sané. İsmail Jakobs. Abdülkerim Bardakçı. Davinson Sanchez. Torreira. Singo. Rakip oyuncuya topu kaybettiriyor. İlkay. Torreira topun hedefinde. Bu top kalecide kaldı. Barış Alper Yılmaz. İsmail Jakobs. Barış Alper Yılmaz. Abdülkerim Bardakçı. Osimhen. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Karşılaşmada normal sürenin bitimine beş dakika kaldı. Sanchez mükemmel bir müdahaleyle topu takımına kazandırdı. İsmail Jakobs.
Singo, Torreira, Leroy Sané. Galatasaray topu kaptırdı. Ve iki dakikalık duraklama oynanacak. Uygun pas opsiyonları bulunuyor. Ve gelişen hata fırsat vermeyip topu kazandılar. Ve maçın son düdüğü geliyor. Kupada şampiyon belli oluyor.
Bu kupayı gerçekten çok istiyorlardı ve gereken performansı ortaya koyarak zafere ulaştılar.
Hem oyuncular hem de taraftarlar bu önemli başarıyı doyasıya kutlamaya başladı bile.
Kupayı kaldıracakları anı kaçırmamak lazım.
Şimdi podyum kuruldu ve hep birlikte bu özel kupayı müzelerine götürmenin sevincini yaşayacaklar.
Gerçekten çok iyi bir mücadele verdiler Özkan ve keyifleri gözlerinden okunuyor.
İşte kaptanlarının ellerinde yükselen kupayla birlikte bütün takım bu coşkuya ortak oluyor.
Tüm takımı ve taraftarları tebrik ediyoruz.
Sezonun ilk kupasını kazanan oyuncular sevinçlerini bu güzel karelere yansıtıyorlar.
Yaklaşan sezon öncesinde belki de son bir kez moral depoladılar ve bu anların keyfini çıkarıyorlar.